Arkadaşlar videomuza geçmeden önce alt taraftan kanalımıza abone olursan ve bu videoya like atarsan çok sevinirim. Bir önceki videoya tamı tamına 221 like gelmiş arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Bu videoya da 300 like atarsanız yarrağınızı yalarım. Ya yemin ederim yaparsınız amına koyayım. Hadi la. Ve arkadaşlar bu arada 2K olmamıza son 30 veya 40 abone kaldı. Alt taraftan da bir düğmeye tıkla, abone ol, bitti. Amanın. İstaka satılır, parça alınır. Şimdi ben hepsini alacağım. Bak bak izle. Kardeşini izle şimdi. Alo.
Alo.
Alo. Ha, sesim geliyor mu kral?
Geliyor geliyor.
Elinde ne tarz mallar var?
Muş da sallama. SNS motelde.
Kaç para bu arada?
Motelde. Ne?
Kaç para kral? Kaç para, kaç para? Fiyat.
Reis. Normalde piyasası 4 milyon biliyorsun.
Evet tamam. Tamam ben sana 4 vereyim.
Tamam tamam.
Bugün eve erken git.
Bak şimdi nasıl dolandıracağım piçi. Bu arada acayip bir tane video geliyor. Patlayacak ya o video. O video patlamazsa gel beni sik amına koyayım. O derece söylüyorum sana. Ananı sikim, aramın aracına bak.
Sen misin reis?
Benim ben kral. Motele gidelim.
Heh, bin reis.
Yaş kaçtı kral?
Benim mi?
Aynen.
Şehirdeki yaşım mı?
Ha.
Şehirdeki yaşım 20.
Anladım. Real kaç? Aynı şey İstanbul.
Evet, tamam. Real de şey ya 16.
Anladım. Nakit vereyim ya daha iyi.
Tamam yanındaki.
Okey. Kral aynı şekil sen de.
Torpidoya koy istiyorsan. Tamam reis.
Hani artık onların bana vermesini istiyorum.
Yok reis ya.
İlk önce. Hani herkese de sorabilirsin beni burada. Bak mesela bu çocuğa sorabilirsin beni. Onur da zaten tanıyorlar beni.
Yok reis, ben öyle yapmıyorum ya.
O zaman kral kusura bakma.
Burada yetkili de var hatta. Yetkili vardı
Golf'e bak.
<laughs> Yetkili ne amına koyayım?
şurada.
Efendim?
Yetkili nerede?
O yetkili abi bana diğerini vermiş. Ben düz şey verdim. Abi bana yanlış vermiş.
Bu ne amına koyayım ya?
Reis nasıl güvenmiyorum? Benim trollcü kasları yakaladı. Bu abi beni savundu.
Oğlum yapamadık, ananı sikim, alışverişi yapamadık var ya. Çok pis dolandıracaktım piçi de. Çok pis dolandıracaktım da işte. Şş, kapıyı aç kapıyı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kapıyı aç, bir şey söyleyeceğim.
Niye?
Özel Kur'an çarpsın. Aç aç.
Hayır, buradan söyle.
Aç oğlum aç. Oğlum aç la.
Buradan söyler misin?
Çabuk oğlum.
Bekle.
Çabuk çabuk hadi. Öndeki aracı takip et. Sessiz ol.
Dostum iner misin ya? Ben senden şüphelendim.
Öndeki aracı takip et oğlum çabuk.
İner misin arabadan?
Oğlum öndeki aracı takip etsene. Allah da bin belanı versin.
Senin de senin de.
Allah bin belanı versin.
Ne yapıyorsun canım sen?
Merhaba, ben yeni atandım da ben.
Departmandan çıkış sağla.
Buraya yönlendirdiler beni.
Tamam. Mülakat odasında bekleyeceksin. Burada değil.
Okey.
Mail üzerinde.
Okay, mülakat odası neredeydi acaba? Tamam işte onu geçtim ben. Buraya yönlendirdiler.
Geçtiniz mi? Bir dakika.
Evet evet.
Yani ismini söyler misin bana?
Tabii ki.
Başvuruyu mu geçtim? Bak mülakat diye.
Yo mülakatı da geçtim. İkisini de geçtim.
Tamam. Tamam bakalım. İsmini söyle ya da bana bir beni bir etiketle oradan. Alparslan Şimşek.
Tabii ki. Etiketliyorum hemen bir dakika.
Ben ne yapacağım şimdi? Bir dakika abi, annem çağırıyor da geliyor.
Binmek ister misin aracımıza?
Bilmez miyim, anasını bile sikerim.
<laughs> Bin bakalım.
<laughs> Ananı sikeyim. İçerik çıktı lan. Ne yapacaksınız bana?
Bir şey yapmayacağız.
Bir şey yapmayacağız.
Hocam sadece sonra bırakabilirim istersen.
Tecavüz edin bana hadi. Şimdi.
Olur.
Ananı sikeyim Necmi amca.
Oo.
Kim mi? Siker misin?
Evet gel.
Beni sikebilir misin?
Amına bile korum.
Hocam ayıp oluyor yani.
Niye?
Kız git lan buradan.
Niye ayıp olsun oğlum? Yalnız ben bu morludan çok şey ettim yani, morlu gitsin.
Niye? Aa tamam tamam.
Nasıl yapıyoruz?
ERP menüsü yok mu burada? <laughs> Şey yok mu burada?
Ne çıkart bakalım. Görelim patlıcanını.
Oğlum. Nokta.
Oo.
Tabi oğlum, ne sandın amına koyayım. Yala hadi sikerim şimdi. Güzel yala amına koyayım şimdi. Oy. <laughs> Amına
Hepsini sokamıyorum ağzıma.
Ananı sikeyim. Oğlum ne oluyor? Amına koyayım. Bas! Amına koyayım şimdi. Bas! Kökle! Duymak istemiyorum. Yeter! Yeter, Allah belanızı vermesin, yeter, tiksindim. Ne biçim karın var orospu çocuğu?
Ona binme. Ona binme.
Siktir! Amına koyayım şimdi.